Ülkemizde küçükbaş hayvanların sayısı azaldıkça et fiyatları yükseliyor. Bunun için çözüm uzmanlara göre küçükbaş hayvan sayısının artırılması.
Bundan 30 yıl önce 44 milyonluk nüfusa karşılık 68 milyon küçükbaş hayvan vardı. Bugün Türkiye nüfusu 72 milyon ama küçükbaş hayvan sayısı sadece 29 milyon.
Türkiye'de kırmızı et sorunumuz var. Kırmızı et sorunumuzun çözümü için de Türkiye koyunculuğuna ağırlık vermek durumdayız. Geçmişte insan başına bir koyun düşüyordu. Şu anda 3 insana bir koyun düşüyor.
İzmir'de koyun keçi sütünde soğuk zincire geçilmesiyle bir yılda küçükbaş hayvan sayısı %27 arttı.
Bu bir tek İzmir'de olmamalı, tüm Türkiye'de olmalı. Et fiyatlarının dengesizliğinin büyük bir ölçüde küçükbaştan karşılandığında gerçekten belli bir seviyeye geleceğini düşünüyorum.
Uzmanlar verimli ırklar için damızlık üretim merkezlerinin kurulmasını gerekli görüyor.